Evet sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere polinomla ilgili soru çözmeyi düşünüyorum. Çözmek istediğim sorular oldukça kaliteli sorular. Öncelikle siz ne yapıyorsunuz? Konusunu çalışıyorsunuz. Konusunu çalıştıktan sonra geliyorsunuz Fatma Hoca'ya. Diyeceksiniz ki hocam bana polinomdan güzel sorular çöz. Ben de sizin karşınıza böyle güzel sorular çözmeye başlayacağım. Arkadaşlarım öncelikle polinom bizim için çok önemlidir. Bu zamana kadar polinomdan son birkaç yıldır 1-2 tane çıkıyor ama bu zamana kadar polinomdan 3 tane soru çıktığı da görülmüştür. TYT'de olsun, AYT'de olsun. Yani en az 2 tane çıkabileceğini varsayıyorum ben de bu sene ya da sonraki senelerde. O yüzden hadi gelelim başlayalım. Şimdi arkadaşlarım bu soruya bakalım. Burada ne vermiş bize? Eşitsizlik. Burada ne vermiş? Küme. Eşitsizlik ve küme vererek bizden polinom çözmemizi istiyor. Aslında tam bir TYT mantığı. Hemen bakalım. Şurada bir eşitsizlik açalım arkadaşlarım. X eksi 1 küçük eşittir ve büyük eşittir. Eksi 1 ve 1 değil mi? Bir pozitif bir negatif. O zaman her yere kaç ekleyeceğim? Şurası 7, özür dilerim. Her yere 7 ekleyeceğim. 6 küçük eşittir x küçük eşittir 8. O zaman benim A kümem nelerden ibaret? 6, 7, 8'den. Şimdi şuraya bakıyorum. Kök 5 yaklaşık olarak, kök 5 yaklaşık olarak 2 küsür bir şey. Peki 16 bölü 3 yaklaşık olarak kaç? 5 küsür bir şey. Buradaki kümeye bakıyorum. B kümesi o zaman bizim için ne olacak arkadaşlarım? 3, 4, 5 yeterli. Bizim için bunlardır. Şimdi M eleman A, N eleman B. Yani M'leri buradan, N'leri de buradan alacaksın diyor. Olmak üzere hangileri her zaman polinomdur? Siz biliyorsunuz ki bir şeyin polinom olabilmesi için arkadaşlarım üstündeki derecenin mesela şöyle px eşittir a x üzeri b artı c x üzeri d. Yani şunların her zaman ve her zaman b'nin, d'nin eleman ne olması gerekiyor? Yani doğal sayı olması gerekiyor. Şimdi şuraya bakalım. M yerine en az kaç verebilirim? 6 verebilirim. M yerine 6 verdiğim zaman 6'dan 6 çıkardım 0. X üzeri 0 artı 6 koyduğumuz zaman 4 çarpı x üzeri 13. 0 da 13 de bir doğal sayıdır. Bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. N'ye bakalım. N 3, 4, 5. Evet ben buraya 3 de alsam 63'e bölünür. 4 alsam 64'e bölünür. 5 alsam 65'e tam bölünür. Buraya da kaç alırsan al zaten bu kısımda bizim için sağlayacaktır. Şuna bakalım arkadaşlarım. M yerine velev ki 7 alalım. Mesela M bölü 2 eşittir 7 bölü 2. 3,5. O zaman ben buraya gelip 3,5 yazdım. Üst tarafta 3,5 gibi bir ifade var. Doğal sayı mı? Tabii ki de değil. O zaman diyeceğim ki ben bunun cevabı Denizli'dir hocam.
Birlikte polinom yazacak olan Defne, Demet, Murat arasında şöyle bir konuşma geçiyormuş arkadaşlarım. Defne diyor ki sabit terimi irrasyonel sayı olmasın. İrrasyonel sayı nedir? Kök 2, pi, i gibi sayılar. Hemen bakıyorum 6, eksi 5, 3, 2, eksi 3 bölü 2. Zaten Demet burada bir şey söylemiş ama zaten istediği tarzda bir şey yok. Derecesi asal olsun diyor. Derece dediğimiz şey nedir arkadaşlarım? Hemen yazıyorum. Px eşittir ax kare. Mesela buradaki kare benim derecemdir. Derecenin asal olmasını istiyor. Buradaki derece 9. 9 asal bir sayı değildir. Bu gitti. 7 asaldır olabilir. 7 asaldır olabilir. 5 asaldır evet. 2 asaldır evet. Tamam, Demet'i değerlendirdik. Burak diyor ki baş katsayısı çift olsun. Arkadaşlarım derecenin önündeki şey benim için baş katsayıdır. Şurası mesela gizli bir. Bunu da zaten teklik çiftlik aranmaz. Bu gitti. Çift olacaktı. Bu da gitti. Bu çift evet. Bu çift evet. Katsayılar toplamı 0 olsun. X gördüğün yere 1 ver hocam diyor. X gördüğümüz yere 1 verdim. 4 eksi 2 artı 2. Şunlar birbirini götürdü. Kaç oldu? 4 oldu. Arkadaşlarım 4 olduğuna göre demek ki bu da değil. Hemen şu şıkkı değerlendirelim. 2 eksi 1 bölü 2 eksi 3 bölü 2. 2 eksi 4 bölü 2, 2 eksi 2. O zaman kaç gelecek? 0. Böylelikle E seçeneğim doğrudur. Sabit terimi de dahil bütün katsayıları 0 olan polinoma 0 polinomu denir. Yani arkadaşlarım şurası 0, burası 0, burada ve buranın da toplam 0 olması gerekiyor. Öncelikle bir değerleri bulalım, sonra ne istediğine bakarım. A eksi 1'im 0 ise A eşittir 1. Bu birincisi. A artı B'si 0 ise A 1 ise B yerine koydum. B eşittir kaç olmalı o zaman? Eksi 1. Bu birincisi. Bu ikincisi. 2b eksi c eşittir 0 ise 2b eşittir c. Eksi 2 eşittir c. Bu da üçüncüsü. 3c artı d'si 0'dır. Eksi 6 artı d eşittir 0 ise d eşittir kaçtır arkadaşlarım? 6'dır. Şimdi bana diyor ki A'yı biliyorum, B'yi biliyorum, C'yi biliyorum, D'yi biliyorum. A çarpı B tektir. Yani 1 çarpı eksi 1 eşittir eksi 1 tektir demiş. Evet. A çarpı C, A ve C. 1 çarpı eksi 2 eksi B çarpı D. Eksi 1 çarpı 6. Burası kaç peki? Eksi 2. Burası kaç peki? Artı 6. Yani kaç oldu? 4. Evet, çift sayı mıdır? Evet, çift sayıdır. Hepsinin çarpımına bakalım. 1, eksi 1, eksi 2, 6. Çarpımları kaç oldu arkadaşlarım? 12 oldu. Evet, sıfırdan büyük müdür? Evet, büyüktür. B büyüktür C artı D. B'sine bakıyorum. B'si kaç? Eksi 1. C ve D'nin toplamına bakıyorum. 1 artı 6. Eksi 1 7'den büyüktür. O zaman geçtik.
A ve C'yi topladım. A ve C'nin toplamı 1 artı eksi 2 bölü D'den B'yi çıkart. Yani 6 eksi eksi 1. Eksi 1 bölü 7. O zaman sıfırdan küçük. Tabii ki de sıfırdan küçük. Bu da doğru olmuş oluyor. 1, 2, 3, 4. 4 tanemiz doğrudur çocuklarım. Tahtaya baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden bir px polinomu yazan bir matematik öğretmeni öğrencilerinden polinomun katsayılar toplamını bulmalarını istemiştir. Bir tane ikinci dereceden denklem yazalım. 2x kare artı bx artı c olsun. Bana ne diyor? Katsayılar toplamını bulmasını istemiştir. Yani katsayılar toplamı nedir? P1. 2 çarpı 1'in karesi artı b çarpı 1 artı c. Zaten 2 artı b artı c gelir arkadaşlarım P1'im. Evet, bunu biliyorsun. Evet. Sonra bana ne demiş? Soruyu yanlış çözen Beril katsayılar toplamı yerine sabit terimi bulmuştur. Yani Beril 1 yerine 0 koymuş arkadaşlarım. O zaman burası ne oldu? 2 çarpı 0'ın karesi artı b çarpı 0 artı c. Tamam. Diyor ki doğru cevap Beril'in bulduğu cevaptan 3 fazla olduğuna göre. Yani diyor ki P1'im kaçtı benim? 2 artı b artı c. P0'ım kaç oldu arkadaşlarım? Sadece c. Bundan bunu çıkart diyor. Şundan şunu çıkarttım. 2 artı b'si 3'müş. Hani soruda bana 3 fazladır diyor. B gördüğüm yere 1 yazabilirim. O zaman benim px polinomum şu an 2x kare artı x artı c oldu. Benden P2 istemiş öncelikle. P2'ye baktım. 2 çarpı 2'nin karesi artı 2 artı c. 8, 10, 10 artı c geldi burası. Sonra P1'i istemiş. Şurası 2 çarpı 1'in karesi artı buradan kaç gelecek? 1 artı c. Yani 3 artı c. Bu bundan kaç fazladır diye soruyor. C'ler birbirini götürsün. 7 fazladır. O da D seçeneğinde vardır. Bana bir tane küme vermiş. Bakın gördüğünüz gibi yine bir eşitsizlik ve kümeyle alakalı. Demiş ki birinci dereceden bir px polinomu. Birinci dereceden bir px polinomu yazdım. Sonra aşağıdakiler verilmektedir. Baş katsayısı ve sabit terimi A kümesinin birer elemanıdır. Yani hepsini bu rakamlardan alacağım. Px artı 2 polinomun sabit terimi 26'dır. Yani x gördüğün yere 0 yazar isen P 0 artı 2 eşittir 26. Yani P2 kaç olacakmış? 26 olacakmış. Gidip yazayım ben burada yerine. P2 eşittir 2A artı B eşittir 26. Px polinomunun sabit terimi kaçtır diye soruyor. Tamam. Arkadaşlarım öncelikle değer verelim. Şöyle yapalım. A gördüğüm yere 9 yazsam en büyük. Şimdi 2 kere 9 18. 18 o zaman buraya kaç gelmek zorunda? 8. O zaman şöyle birer elemanı dediği için diğerlerini zaten mesela 9'u bir daha kullanamayacağım demek istiyor. Bx eşittir 9x artı 8 gibi bir polinom bulduk. Bunun sabit terimini istiyor bizden. P0 9 çarpı 0 artı 8 0 artı 8 sonuç olarak kaç gelmeli arkadaşlarım? B seçeneği.
Sabit dışında bütün katsayıları sıfır olan polinoma sabit polinom denir demiş arkadaşlarım. Yani değişkeni olmayacak. Değişken olan yerleri hemen sıfıra eşitleyeceğiz. Tabii ki burası kalabilir. Çünkü burada bir değişken x gibi bir şey yok. O zaman gittim. Bana demiş ki P'nin içinde P 2019 değeri kaçtır diye sormuş. A artı B eksi 5 eşittir 0. A artı B eşittir 5. Bu birincisi. 2A eksi B eksi 1 eşittir 0. 2A eksi B eşittir 1. Taraf tarafa topla gitsin. 3A 6 ise A eşittir 2'dir. A yerine 2 koyarsam B'si de 3'tür. Sen biliyorsun ki şu an bunlar yok. Benim Px polinomum eksi A çarpı B idi. Eksi 2 çarpı 3 oldu. Yani eksi 6. Bana P'de P 2019'u istiyor. Şurası P 2019 zaten eksi 6 olacak. P eksi 6 da dışarıya gene eksi 6. Kaç koyarsan koy sonucun her zaman bunu vermek zorunda. Px bir polinom olmak üzere PK eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan K sayısına bu polinomun bir kökü denir. Aslında şurada polinomun kökünün tanımından bahsetmiş bize. A ve B reel sayılar olmak üzere A demiş ki Px polinomum x kare artı ax artı b polinomu 3. dereceden Qx polinomu için demiş. Arkadaşlarım 3 tane öncül vermiş. Birazdan okuyacağım. Soruyu okudum. A artı B kaçtır? Px polinomun kökleri aynı zamanda Qx polinomunun kökleridir. Tamam. 2 tane kök belirle diyor bana. Çünkü ikinci dereceden denklem bu. Üçünü birden kullanamazsın diyor. Şöyle baktım. İkili ikili gruplandırsam. Mesela x kare eksi 1 olabilir. X kare eksi 1'i buna eşitleyecek olursam arkadaşlarım a'yı yok etmek zorundayım. B'yi de eksi 1 almak zorundayım. Demek ki bu değil. X kare eksi 1 değil. Şöyle yapalım. X artı 1 ile x eksi 2'yi çarpalım. X ile eksi çarptım x kare. X ile eksi 2'yi çarptım eksi 2x. Bununla bunu çarptım artı x eksi 2. Peki burası kaç oldu? X kare eksi x eksi 2 olmadı mı? Evet oldu. Peki söylediği şuna bakalım bir uyuyor mu? Katsayılar toplamı sıfırdan farksızdır. Hemen yerine 1 koydum. 1'in karesi eksi 1 eksi 2. 1 eksi 1 eksi 2. 0 eksi 2. Evet. Gayet de bunu veren polinom demek ki buymuş. Arkadaşlarım ben o zaman diyeceğim ki Px polinomu eşittir x kare artı a x artı b eşittir x kare eksi x eksi 2. O zaman x kare zaten x kareye eşit. A x'imi eksi x'e eşitlemem lazım. A eşittir kaç? Eksi 1. B eşittir kaç olması lazım? Eksi 2. İkisinin toplamını istemiş bizden bebeğim. O zaman A seçeneği diyeceğiz. A bir gerçel sayı olmak üzere Px'imi vermiş, Qx'imi vermiş, polinomlarını vermiş. P1 eksi Q1 bölü P eksi 1 eksi Q eksi 1 eşittir 4 ise A kaçtır diye soruyor. Öncelikle P1'i bulalım.
A çarpı 1'in 2020. kuvveti 1'dir. A artı 1 oldu. Peki P eksi 1'i bulacak olursak P eksi 1'im kaç olur arkadaşlarım? A eksi 1 olur. Hemen Q1'e bakalım. Q1 olduğu zaman 1 eksi A olacak. Peki Q eksi 1 olduğu zaman ne olacak? 1 artı A olacak. Buraya kadar sanırım hepimiz hemfikiriz. Sonrasında yerine yazacağız arkadaşlarım. Burada P birim kaçtı peki? A artı 1 idi şurası. Hemen yazalım. A artı 1 eksi Q1'e bakıyorum. Q1'im kaç? 1 eksi A bölü aşağı tarafa bakıyorum P eksi 1. P eksi 1'im kaç? A eksi 1 eksi Q eksi 1, 1 artı A. Peki bu kaça eşitmiş? 4. Düzenleyip yazdığımız takdirde 2A bölü eksi A'sı 4'e eşitse. Bu bunu götürdü. Eksi A'sı 4 ise A gördüğümüz yere kaç yazmak zorundayım? Eksi 4. Şimdi şuraya bakıyorum. A, B, C birer tam sayı. Güzel bir soru bu da. A'nın B'ye oranı, B'nin C'ye oranı verilmiş. Arkadaşlarım gördüğünüz gibi oran orantıyla polinom sorusunu karıştırmış. Yani bizim için önemli bir soru demek bu. P eksi 1 artı P0 bölü P1 işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Ortak ne var? A, B, B, C. B var. B burada 2, burada 4. O zaman buraya 2 ile çarparım. 2 bölü 4, 4 bölü 3. A eşittir 2, B eşittir 4, C eşittir 3'lerle orantılıdır. O zaman ben Px polinomu yerine A gördüğüm yere 2 yazarsam 2x kare artı 4x artı 3 yazdım. P eksi 1'e bakıyorum hemen. 2 çarpı eksi 1'den bu geldi. Eksi 1'di. Eksi 4 artı 3. Buradan kaç gelecek? 1. Bu 1 oldu. Hemen P0'a bakıyorum. P0 zaten katsayıyı alır. Şu şu gider. Direkt 3 kalır arkadaşlarım. P1'e bakıyorum hemen bir de. 2 artı 4 artı 3. Bu takdirde kaç gelecek? 9. Peki bana neyi istemişti? 1 ile 3'ün toplamının 9'a oranı, yani 4 bölü 9. O da Ceyhan seçeneğimde vardır. Evet, güzel bir soru. A bir gerçel sayı olmak üzere Px ve Qx polinomları verilmiş. Px polinomunun x üzeri 4'lü terimin katsayısı Qx polinomunun katsayılar toplamına eşittir. Şuna bakalım. Yani tamam, öncelikle şuraya bir kadar bir bulalım. Bunu aynen yazıyorum. X küp eksi 3x kare çarpı x kare eksi 2x artı 1. X üzeri terim nasıl gelir arkadaşlarım? X üzeri 4'lü terim.
Evet, üçüncü dereceyle birinci dereceyi çarparak eksi 2x çarpı x küp yani eksi 2x üzeri 4 bu birincisi. Sonra kare ile kareli terimi çarparak eksi 3x kare çarpı x kare eşittir eksi 3x üzeri 4. Bunların ikisini topladığımız zaman eksi 5x üzeri 4 gelir. Şimdi burada ne demiş bana? Qx polinomunun katsayılar toplamına eşittir. Yani Q1'in benim kaç olduğunu söylüyor? Eksi 5. Yani bunun önündeki katsayı Q1'e eşitmiş. X gördüğümüz yere 1 koyarsak Q1 eşittir. A eksi 2 eksi 4 artı 1 eşittir kaçmış? Eksi 5'miş. Burası eksi 5 geldi. A eksi 5 eşittir eksi 5. Şunlar birbirini götürdü. A'sı kaç oldu arkadaşım? 0. O zaman Qx'i yazıyorum. Arkadaşım Qx polinomun senin eksi 2x küp eksi 4x artı 1'dir. Qx polinomu x eksi a ile bölümden kalan kaçtır? X eksi 0 eşittir 0, x eşittir 0. Yani x gördüğün yere 0 yaz diyor bana. Eksi 2 0'ın kübü eksi 4 çarpı 0 artı 1, 0, 0. Zaten burası kaç olacak sonuç olarak? 1. Nerede var A seçeneğimde? Px polinomunun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı budur diye bir öncül vermiş. Arkadaşlarım zaten bu kuraldır. Bu kuralı zaten biz bilmek zorundayız. A gerçel sayı olmak üzere demiş. Bunun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı 10 olduğuna göre. Soruyu buraya kadar yapalım mı bir? P1'e baktım. P1 olması için A çarpı 1, 1'in kübü eksi 2'nin karesi. Buradan ne geldi? Eksi 1 artı 1 oldu. Buradan A geldi. Peki P eksi 1'e bakıyorum hemen. A çarpı eksi 1'in karesi çarpı eksi 1'in kübü eksi 1, eksi 2, eksi 3 karesi. Şuradan da kaç geldi arkadaşlarım? 9, 9A geldi. Evet, o zaman A ile 9A'yı toplayıp 2'ye bölüp 10'a eşitleyecekmişim. Yani soruda bana bunu böyle vermiş. 5A oldu eşittir 10 ise A gördüğüm yere 2 yazabilirim. Yani benim Px polinomum o zaman 2 çarpı x kare çarpı x küp eksi 2'nin karesi oldu. Katsayılar toplamı 2'dir demiş. O zaman bir bakalım. P1 2 çarpı 1'in karesi çarpı 1'in kübü eksi 2'nin karesi. Buradan kaç gelecek tabii ki? 2. Sabit terim 0'dır. Yani x gördüğün yere 0 yaz diyor. P0 eşittir 2 çarpı 0'ın karesi çarpı. Burası ne olursa olsun zaten çarpım olarak bir tane 0 olması benim için yeterli ki sonuç 0 olsun. X gördüğünüz yere eksi 1 yazarsanız kalan eksi 2 olur diyor. Şimdi zaten şuraya bakalım. P eksi 1'im kaçtı? 9a'ydı. A dediğimiz şey kaçtı? 2 idi. 9 çarpı 2'den 18 olması gereken şeyi bana eksi 2 diye yutturmaya çalıştı. O yüzden ne diyorum? C seçeneği.
A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere Px'in böyle Qx çarpı x üzeri 4 artı 3 eşitliğini sağlayan Px ve Qx polinomları için. Px polinomunun derecesi A, Qx polinomunun derecesi B'dir demiş. O zaman şöyle yaptım. X üzeri A eşittir x üzeri B çarpı x üzeri 4 artı 3. X üzeri A eşittir x üzeri B artı 4 artı 3. Derecede şu bizim için önemli değildir. Üst taraflara bakacak olursak A eşittir B artı 4 diyebilirim. Evet, buraya kadar çözdük. Yani ben şuraya kadar hallettim. A tek sayıymış. Okey. A yerine tek sayı. Mesela 5 verelim. O zaman B'nin kaç olması gerekir? 1. O zaman ben B'yi de tek buldum. A'dan B'yi çıkart, tek sayı olsun diyor. 5'ten 1 çıkarttım 4. Evet, tek sayıdır. A çarpı B tek sayıdır. Yani 5 çarpı 1 eşittir 5. Evet, tek sayıdır. 2A artı B. 2 çarpı 5 artı 1 eşittir 10 artı 1 yani 11 çift sayıdır demiş. Hayır. O zaman ne dedim arkadaşlarım? B seçeneği. P Qx polinomları için P eksi 1'im eksi 2, Q eksi 1'im 4 olduğu biliniyor. 2px eksi k çarpı qx polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan 2 ise k kaçtır diye sormuş. Ne yapıyorum? X artı 1 eşittir 0. X gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. O zaman 2p eksi 1 eksi k çarpı q eksi 1 eşittir kaç olmalı? 2. Arkadaşlarım p eksi 1'in kaç olduğunu söyledi. Eksi 2. Hemen yazıyorum. 2 çarpı eksi 2 eksi k çarpı benden zaten q eksi 1'in de kaç olduğunu söylemişti. 4 eşittir kaç oldu? 2. Bu arada işlemi terse doğru yapıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eksi 4 eksi 4k eşittir 2 ise 4k'yı bu tarafa attım. Bunu bu tarafa attım. Eksi 6. Eksi 6 bölü 4 eşittir k oldu. 2'ye böldüm eksi 3. 2'ye böldüm 2. Eşittir kaç olmalı? K. O zaman nerede var arkadaşlarım? A seçeneğinde vardır. Evet gençler, devam ediyorum. M ve N doğal sayılar olmak üzere Px'im x eksi 4 üzeri 2m artı 1 artı x artı 2 üzeri m artı 4 üzeri n artı 3. X eksi 2 ile bölünebildiğine göre hangisi doğrudur demiş. O zaman x gördüğün yere kaç yaz diyor sana arkadaşım? 2. Hemen yazdım. Eksi 2'nin 2m artı 1 kuvveti artı hemen x gördüğümüz yere ne yazıyorduk arkadaşlarım? 2. 2 yazdım buraya. 4 üzeri m artı 4 üzeri n artı 3 kalansız bölünüyormuş. Sonuç 0'a eşit. Hemen şurayı düzenledim. Eksi 2 üzeri 2m çarpı eksi 2 üzeri 1 artı 4 üzeri m artı 4 üzeri n artı 3 eşittir 0. 4 üzeri m burası. Eksi 2 tane de burada. Eksi 2 çarpı 4 üzeri m artı 4 üzeri m artı 4 üzeri n artı 3 eşittir 0.
Şimdi eksi 2 tane burada var, bir tane burada var. O zaman eksi 1 tane 4 üzeri m artı 4 üzeri n artı 3. Bunu bu tarafa tabii ki 0'a eşit. Bunu bu tarafa gönderdim. 4 üzeri m eşittir 4 üzeri n artı 3. Peki bu buna eşit değil midir tabanlar 4 olduğu için? M eşittir n artı 3'tür. Arkadaşlarım bence AYT'de gelebilecek bir soru tarzı diyebiliriz. Evet, şuna bakalım. Px polinomlar için hangisi doğrudur? Oldukça kolay bir soru. P eksi 1'e bakalım. Eksi 1'in 8. kuvveti 1. Eksi eksi birbirine artı yaptı 1. Artı 1 artı 1 artı 1. Bunun kaç olduğunu gördüm? 5. Peki Q eksi 1'e bakalım hemen. Q eksi 1'im kaç? Eksi 1 artı 1 artı 1 artı 1 eksi 1. Şu şunu götürdü, şu şunu götürdü. Kaç? 1. O zaman bana demişti ki 5 büyüktür 1. Doğru söylemiş. P1 hemen gidip yazalım. P1 kaç hocam? 1 eksi 1 artı 1 eksi 1 artı 1. Bu bunu götürsün, bu bunu götürsün. 1. Şuranın 1 olduğunu buldum. Q1'e bakalım hemen. 1 artı 1 eksi 1 artı 1 eksi 1. Şimdi şu şunu götürdü, bu bunu götürdü. Sonucum 1. 1 birden büyüktür demiş. Hayır, eşittir, o zaman yanlış. P0'a baktım çocuklarım. P0'ım kaç? 1. Q0'ım kaç peki? Eksi 1. İkisinin çarpımı eksi 1 ve 0'dan küçüktür. Oldukça doğru. O zaman ben 1 ve 3 diyeceğim. Gerçel katsayılı Px ve Qx polinomları için Px eşittir x eksi 1 çarpı Qx artı 1 artı 12 eşitliği sağlanıyor. Px polinomunun sabit terimi yani P0 Qx polinomunun katsayılar toplamının 2 katıdır. 2 çarpı Q1 katsayılar toplamının 2 katı, tamam. Px polinomunun katsayılar toplamı yani P1 eşittir Qx polinomunun sabit teriminin 4 katıdır. 4 çarpı Q0. Qx polinomunun katsayılar toplamı yani Q1 bölü sabit teriminin kaç katıdır diye sormuş. Q0'ın kaç katıdır? Evet. Öncelikle şuradan bir başlayalım. X gördüğümüz yere 1 0 koyalım. Bu arada güzel bir soru. X gördüğümüz yere 0 koyarsam P0 eşittir eksi 1 çarpı Q1 artı 12. Peki ben P0 gördüğüm yere ne yazacaktım? 2Q1. Bu taraftaki eksi olan eksi 1 bu tarafa gelirken artı Q1 olur. Eşittir kaç? 12. O zaman 3Q birim kaça eşit? 12'ye. Bir tane Q birim kaça eşit olmalı dolayısıyla? 4'e. Zaten ben burada istemiş olduğu şeyin üst tarafını buldum. Devam ediyorum. X gördüğümüz yere 1 yazarsak x eşittir 1. Şimdi şunu kullanmaya gidiyorum. X gördüğüm yere 1 yazarsam polinomda P1 eşittir 1 eksi 1'den 0 çarpı Q kaç olmuştu? 2 artı 12. Zaten şurası gitti. P1'im eşittir 12 geldi mi? Evet. Bu da neye eşitti? 4Q0'a.
Peki benim Q0 dediğim şey kaç olmalı? 3. Sonucum kaç olmalı arkadaşlarım? Ceyhan. Bir tane Px polinomu vermiş. Bir tane Qx polinomu vermiş. Px polinomunun x eksi kök 3 ile bölümünden x eşittir kök 3. X gördüğün yere kök 3 yaz diyor. Kök 3 çarpı kök 3'ün karesi eksi kök 3. Kök 3'ün karesi 3. O zaman burası 3 çarpı kök 3 eksi kök 3. Yani burası kaç oldu? 2 kök 3. Buna A diyecekmişiz. Soru bizden öyle olmasını istiyor. Burada da kök 2 yazacağız. Kök 2 çarpı kök 2'nin karesi eksi kök 2. 2 kök 2'den kök 2'yi çıkardım. Kaç kök 2? O da kaça eşit? B'ye. Hangileri doğrudur diye soruyor. Arkadaşlarım soruya bakıyorum. B bölü A, B bölü A, B bölü A, B bölü A, B bölü A. O zaman demek ki her yeri B bölü A yapacağız. Kök 2 bölü 2 kök 3. Kök 3 ile çarptım. Kök 6 bölü kaç oldu şurası? Kök 3 kök 3 3. 3 kere 2 6. Bu kök 6 yaklaşık olarak 2,5 de ki değildir bile. Yani o zaman burası 1 bölü 2 gibi bir şey geliyor aslında. 1 bölü 2'ye yakın bir şey. O da 0 ile kaç arasında olduğunu gösteriyor bize? 1 arasında. Tamam mı çocuklarım? Evet, Px bir polinom olmak üzere P x artı 1 polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan 2'dir diye söylemiş. O zaman şöyle x eksi 2 eşittir 0, x eşittir 2. Hemen yerine 2 yazdım. Bana P3 polinomunun 2 olduğunu söyledi. X eşittir 1 yazdım. 1 yazdığımız zaman da P eksi 1 polinomunun da 3 olduğunu söyledi. Bu polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan x yerine eksi 1 yazacağız. Yani P'de P eksi 1. P eksi 1'e bakıyorum kaç? 3. Yani sonuç olarak P3'üm kaçtır diye soruyor bana. P3'üm de kaçtır arkadaşlarım? 2'dir. Gençler, bugünlük dersimiz bu kadar. Kendiniz de üzerine çok güzel bir şekilde soru çözerek bunu tamamlayabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.